Kulüp yöneticilerimiz, hocalarımız, öncelikle ilimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Biz Bilecik tarihinde ilk defa ikinci etabı ilk defa alıyoruz. Geçen Adnan Ersan Bey Bilecik'i ziyaret etti. Kendisine ben ikinci grup verirseniz seviniriz dedim. İklim olarak o da evet dedi, Bilecik çok tahmin ettiğimiz gibi öyle çok sıcak falan değilmiş. Biraz da serinmiş. Sağ olsun onun da desteğiyle sizleri burada aramızda görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim iki tane sahamız var. Geçen hafta burada bir ilk etabını oynattığımız Bursaspor, Pendikspor, Bursa Fethiye Spor. Diğer takımımız neydi?
Sakarya Demirspor.
Sakarya Demirspor grubu buradaydı. Onlarla da görüştük. Bizim prensibimiz şu, biz hiçbir şekilde karışmıyoruz. Yani siz burada ne karar verirseniz biz İl Futbol Yüklemisi, Hakem Kurulu, ASK olarak uyuyoruz. Saatleri siz kendiniz tespit ediyorsunuz. Sahayı dediğim gibi iki tane sahamız var. Bir sentetik sahamız var yan yana. Bir normal şehir stadımız, çim sahamız var. Yan yanalar. Siz tercih ediyorsunuz. Diyorsunuz ki bütün maçlar çimde oynansın veya sentetikte oynansın. Yani biz sizlerin alacağı karara saygı duyacağız burada. Bir komite olarak. Ben tekrar önce hoş geldiniz diyorum. İsterseniz Denizli Belediyespor daha Kütahya'da yetişemeyecek. Biz kuramızı en azından şeyimizi çekelim. Ondan sonra diğer konuları hocam, yani saatleri şeyi tartışalım. Doğru mu?
Doğru.
Cuma, cumartesi, pazar. Final pazarı herhalde yani 3 gün oynanacak şey gibi. Dediğim gibi biz geçen hafta onu da belirteyim. İlk maçları 16.30'da, ikinci maçları aynı sahada 18.30'da oynattık. Tabii karar sizlerin. Gider sahayı da gerekirse toplantıdan sonra hep beraber gezeriz, görürüz. Yani çim saha derseniz çim saha ama diğer sahada hem tribün, böyle bir çelme tapma bir tribünümüz var sentetik sahada ama bu saha büyük ilçesi
Soyunma odalarının falan konforu sentetik sahada iyi değil.
iyi değil. Yani onu açıkça gelip görürüz olmazsa.
Çim saha çok güzel.
Çim sahamız, çimimiz çok güzel. Dün de 0-10 numara kestirdik. Yani zaten Bilecikspor uzun yıllardır yok. Burada da uzun yıllardır da maçlarda oynanmıyor. Bir geçen haftaki maçları oynattık. Yani çok beğeneceksiniz öyle tahmin ediyorum. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum. İnşallah centilmence bir grup olur. Sizler bizlerden mutlu olursunuz, mutlu kalırsınız. Biz de inşallah sizler de öyle olacak.
Hepiniz hoş geldiniz. Statü belli zaten. Yani statüyü okumaya ya da aydınlatmaya gerek yok.
Okuyalım mı hocam?
Yok.
İsterseniz biliyorsunuz.
Yani biliyorsunuz.
He.
Eşleşme iki takım, iki ilin aynı takımı aynı gün müsabaka yapacak diyerekten.
Birinci.
Artık onu nasıl yapalım hocam? Yani dört şey oluyor.
Yani biz biri çektiğimizde otomatikman 4 gün düzenli.
O zaman biz çektirelim. Bayan olarak bayana kardeşimize müsaade var mı hocam?
Buyurun.
Bununla çok bir sinerjim oldu.
<laughs>
3.
Evet. Altınordu 3'ü çekti. Dolayısıyla 2 de Göztepe. 2 Göztepe, 3 Altınordu. Atalım burasını.
Göztepe 2 oldu.
Göztepe 2.
Evet. Engin Bey gel.
Buyurun.
Alıyor musunuz arkadaşlar?
Hocam buradayız.
2.
Ama iki şey oluyor Göztepe bir daha çekecek.
Bir daha çekecek.
Onu iptal ediyoruz.
Onu koyalım.
Tamam. <laughs> Güzel oldu. Evet. Bir dakika.
Hocam onu bulman da iyiydi.
Yani
Ama hocam şey dedi, onu çıkaralım da o yüzden bulayım dedim.
Evet.
Evet, çıkarmak için yaptım zaten.
çıkarmak için yaptım.
4. 4. 4 dedim.
Evet. 4 Beşiktaş,
Bir Denizli.
Bir Denizli.
Bir Denizli oldu.
1 Denizli.
Beşiktaş 4. 1 1.
Evet. O zaman ilk gün ne oluyor? Beşiktaş.
İlk gün Beşiktaş Denizli ilk maç. İkinci maçta Altınordu Göztepe.